Ya çok fakirim. Böyle bir fakirlik yok. Ay, abi yeni birisi taşınmış. Kapısını çalayım bari. Tak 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 tak.
Kim o?
Benim fakir.
Gel içeri.
Teşekkür ederim. Merhaba, benim adım Fakir. Ee, bir daha söyledim. Ee, şey sizden acaba biraz para alabilir miyim?
Tabii ki. Ben fakirleri severim.
Ben de sizi seviyorum abi. Aa, en üst katta değil mi?
Evet.
Aa, şurada ne varmış? Aa, çok zenginmişsiniz. Peki şuraya. Oo, hepsinden bir altmış dörtlük alabilir miyim? Evet, alabilirsin. Bir şey değil abi. Evet, aldım abi.
Tamam. Ama biraz çabuk ol.
Aa, abi sen, sen bu şeyleri niye böyle yaptın? Normalde zenginler böyle yapmaz. Yoksa bir çocuk oynarken mi kırdı?
Evet ya, buradaki veletler de hep beni ürkütüyor kardeşim. Hep top oynuyorlar, şey yapıyorlar, böyle yapıyorlar.
Aa, fırınınız da varmış.
Tabii ki bunlar bana babam ve annemden miras kaldı.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Acaba sizin yanınızda yaşayabilir miyim?
Tabii yaşayabilirsin.
Ee, o zaman ben biraz ağaç ağacım yok. Ee, şuradan var mı? Teşnize bakabilir miyim?
Evet.
Aa, çok iyi şeyleriniz var. Ben şu an kendime elmas zırh yapacağım. Olur mu?
Tabii olur.
Şöyle üç, iki, dört, beş. Evet. Şimdi zırh. Bu, bu ve bu. Evet, yaptım. Oley, artık ben de zenginim.
Kardeşim ya,
Sen ne kadar seviyormuşsun. Evet, acaba sizin yanınızda yaşayabilir miyim? Ne olur. Ne olur. Abicim ne olur.
Bu kadar yalvarmana göre ben seni kardeşim olarak vereyim.
Aa, teşekkürler.
Şey, e, benim yatağım yok da ben gidip dışarı hayvan kesebilir miyim?
Tabii kesebilirsin.
Aa, koyun var mı? Var. Üç tane tam istediğim gibi. Ama bende şey yok. Sizde var mı?
Bende de yok oğlum.
Aa, ne yapsam? Ay. Ay. Evet ya. Ben hemen ağaç kesiyorum. Tamam. Evet, şöyle. Ha, iki tane bana yetmez. Bayağı bir lazım. Evet. Bana bayağı bir lazım. Evet. Abi ben geliyorum.
Tamam gel yavrum. Seni her zaman misafir olarak bileyim.
Ha, teşekkürler. Sen de artık bundan sonra benim abim sayılırsın, öyle değil mi?
Tabii ki.
Hı, ben şuradan crafting table'ınızı kullanayım. Şu tarafta. Ay yanlışlıkla. Heh. Artık ben de zenginim. Oley. Size çok teşekkür ederim. Şu sizin yatağınız. Bu da benim. Oley. Abicim size bir dakikalığına bulabilir miyim?
Tabii vurabilirsin ama sakın öldürme.
Tamam. Onu öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Kalk bunu.
Oğlum ne yapıyorsun sen, öldüreceksin?
<laughs> Seni öldüreceğim ve bütün miraslarım bana kaldı. <laughs> Oley. Ay zenginlik de çok güzel bir şeymiş. Ay şimdi polisler gelecek. Dön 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 dön. Abi ben bir şey yapmadım abi. Ha. Çok böyle oh be gittiler. Oh. Aa birisi geldi. Çık lan evimden. Çık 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 çık. Heh, gitti, öldürdüm.
Artık ben zenginim.
Ha ha ha.
Bu sesler de ne? Acaba ne oluyor? Aa, beni öldürecekler. Ben niye abiyi öldürdüm? Aa, hayır. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Zengin fakir oynadık. Bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Kayıt. Evet.